Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir bamya tarifim var. Zeytinyağlı bamya yemeği. Hemen yapımına geçelim vakit kaybetmeden. Bir poşet kadar bamyalarım var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onları güzelce uç kısımlarını e, ayıklayalım. Bir poşet kadar kullandım arkadaşlar. Bir de bu dönemde gerçekten büyük bamya, bu büyük bamyalar taze olduğunda, kullanıldığında çok e, lezzetli ve güzel bir e, tat oluyor diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bütün bamyalarımızı bu şekilde güzelce ayıklayalım. Bütün bamyalarımız hazır. Şimdi e, domateslerimizi soyalım. Şimdi bir tane orta boy e, soğanımız var. Onu da yemeklik ince ince doğrayalım. Aynı, aynı şekilde domateslerimizi küp küp doğrayalım. Çok az e, malzemeli ve gerçekten çok lezzetli bir yaz yemeği. E, mutlaka e, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi e, bamyalarımızı tenceremizin altına dizelim. Çok az malzemeli ve gerçekten tam e, bir şifa deposu e, bir yaz yemeği arkadaşlar. E, bu şekilde bamyalarınızı yaptığınızda kesinlikle tadını garanti verebileceğim ve kesinlikle salyalanmayan ve hiç o salyası akmayan bir şekilde siz de bamyalarınızı yapmış olacaksınız. Bilenler bilir zaten, bilmeyenler için bunu da tekrar hatırlatmak istedim. Doğradığımız soğanlarımızı kavurmadan bamyalarımızın üzerine alalım. Daha sonra doğradığımız domateslerimizi yine aynı şekilde bamyalarımızın üzerine alıyoruz.
Bu şekilde çok basit bir şekilde hemen hazır oluyor arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağından birazcık daha eksik zeytinyağını alalım. Ve bir tane kesme şekerimizi de üzerine koyalım ve ocağımıza alalım. Su eklemedim arkadaşlar. Görüyorsunuz zeytinyağında zaten altında, ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Hafif suyunu bırakmaya başladıktan sonra bir su bardağı kadar e, sıcak suyumuzu da ekleyelim ve ağzını kapatıp pişmeye bırakalım. Bu aşamada kesinlikle arkadaşlar hiçbir şekilde e, karıştırmayın. E, hafif böyle benim gibi yaptığınızda mutlaka tahta kaşık kullanın ki e, bamyalarınız e, içindeki o salyayı akıtmasın diye arkadaşlar. Arada bir kontrol ederek bamyalarımızın pişmesini bekliyoruz. Bu şekilde bamyalarım hazır arkadaşlar. Kontrol ediyorum. Bamyalarım hazır ve şimdi artık ocaktan alabilirim. Yaklaşık yarım saatte e, hiç e, karıştırmadan bu şekilde soğumasını e, bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarım saat kadar da bamyalarım dinlendi ve servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde salyası akmamış, suyu çok sıvı bir şekilde akıyor. Bamyanın püf noktası arkadaşlar, pişme esnasında hiç karışılmadığında bamyalarınız salyasını bırakmayacaktır. Ve gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka güzel pratik tariflerde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.